Selam arkadaşlar, ben Tarık Değirmenci. Bugün e, Star Karavan olarak Bailey Türkiye, Bailey modellerimizin ve genel olarak İngiliz karavanlarımızın su sistemleri hakkında bilgi vereceğiz. Şimdi e, su sistemiyle ilgili biraz kafalar karıştı. Çünkü e, işte su deposu mu var, nasıl oluyor, dışarıdan nasıl geliyor, e, nasıl bir sistem? Burada işte problemler çıkıyor, nasıl bir problemle karşılaşırız, kullanışlı mı, değil mi, nedir, ne değildir? E, yüzlerce, binlerce soru oluştu kafalarda. Dolayısıyla biz burada e, net bir şekilde ne, neyin ne olduğunu ve niçin olduğunu, nasıl kullanıldığını ve nasıl faydalar sağladığını anlatarak e, sizlerin bu konuda e, kafalarınızdaki soru işaretleri kaldırmaya çalışacağız ve e, düşüncelerinizin netleşmesine e, yardımcı olmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, temel olarak e, bu sistem neden böyle? Yani niçin bir e, dış kaynaktan kullanılıyor? E, neden hepsi standart işte Alman karavanlarındaki gibi değil? Ne oluyor da böyle oluyor? Onu birazcık anlatmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, birincisi, farklardan en önemlisi, bizdeki su sistemi, yani kullandığımız bataryalar ev tipi bataryadır. Dikkat ederseniz burada oldukça yüksek, rahat bir şekilde bulaşık yıkamaya veya burayı kullanmaya olanak sağlayan ev tipi batarya sistemi kullanılmaktadır. Ve bu bataryalar plastik değildir. Yani içleri sarı malzemeden yapılma, sarı metalden, dışları da krom kaplama şeklinde yapılmıştır. Peki buradan nereye geleceğim? Esas önemli özellik, burada gördüğünüz açma kapama kollarımızda switch yoktur. Yani e, burada biliyorsunuz diğer karavanlarda bir switch bulunuyor ve siz kolu açtığınız zaman e, switch'teki elektrik devresi tamamlanarak pompanın çalışmasına ve sisteme su gelmesine olanak sağlıyor. Halbuki bizde switch bulunmuyor. Yani ne demek bu? Sistem basınçla çalışıyor. Yani biz musluğu açtığımız zaman su basıncı düşüyor. E, City water'ımız ya da pompamız devreye giriyor. Kapattığımız zaman da su basıncı yükseldiği için e, şeyimizin, dalgıç pompamızın çalışması duruyor veya City water'ımız suyu kesmiş oluyor. Şimdi bu bize kullanım kolaylığı, yani burada rahat bir kullanım imkanı sunarken Aynı zamanda da ne sunuyor? İşte buradaki diğer karavanlarda olan plastik e, muslukların, bataryaların kolay bir şekilde çatlaması, kırılması veya switch sisteminin yılda en az üç dört defa arıza yapmasının önüne geçmiş oluyor. Yani şöyle sorayım size, karavan kullananlar bunu çok iyi bilir. Ee, bir karavanın musluk sisteminde hiç yaşamazsanız yılda bir kere mutlaka problem yaşarsınız. Ama evinizde kullandığınız musluk sisteminde hiçbir zaman problem yaşamazsınız. Yani yıllarca o musluğu açtığınız zaman su gelir, kapattığınız zaman da su kesilir. İşte bunlar da bu ev tipi e, musluk sistemini, batarya sistemini sunabilmek için, onun rahatlığını, konforunu sunabilmek için e, ne yapıyorlar? Basınçlı sisteme yönelik bir altyapı hazırlamış oluyorlar ve o altyapının da bir takım farklılıklar var. Onları zaten şimdi biraz sonra nasıl farklılıklar olduğunu, nasıl kullanıldıklarını hepsini tek tek göstereceğiz. Ama sistemin bu şekilde oluşmasının ana sebeplerinden bir tanesi size basınçla çalışan, yani şu şekilde switchsiz açılıp kapanan ve bu şekilde de büyük boy bataryalarla hizmet, rahat bir kullanım imkanı sunabilecek e, yapıyı size sunabilmek için bu sistem kullanılıyor. Peki ikinci olarak niçin kullanılıyor? İkincisinde de biliyorsunuz e, diğer bütün sistemlerde e, City Water bile kullansanız bu City Water bir depoya geliyor. Koltuk altındaki bir depoya geliyor su. Ve o depodan bir dalgıç pompa vasıtasıyla tekrar musluklarımıza geliyor. Burada e, depoya gelirken depodaki şamandıra sisteminden artı deponun içindeki suyun kütlesinden, hacminden birçok problemler yaşama imkanına e, sistem açık bir hale geliyor. Ve bizler e, karavanımızın işte koltuklarının altında bu depoları barındırıyoruz. Çoğu zaman da yola çıkarken, seyahate çıkarken arkadaşlar o depoların içini ne olur ne olmaz ihtiyacımız olur diye e, su dolduruyoruz. Bu da neye e, sebebiyet veriyor? Yüksek bir e, statik denge sorununa ve e, trafikte bir riske sebebiyet veriyor. Yani bu şu anlama geliyor. Ya depoda suyu bırakırsak kaza mı olur? Hayır, depoda suyu bıraktığınız için kaza olmaz. Ama çok kritik bir anda, sert bir frenajda veya bir şeyden kaçarken bir savrulma esnasında eğer deponuz doluysa onun orada oynayacağı kritik rolden dolayı kaza oluşumu olabilir. Olur demiyorum kesinlikle ama olabilir. O nedenle velev ki karavanınızın e, içinde bir iç deponuz varsa bile bunu asla ve asla su dolu olarak seyahat etmemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, burası bizim mutfağımız. Gördüğünüz gibi mutfaktaki bataryamız. Şimdi buyurun e, banyo tuvalet tarafına geçelim ve oradaki bataryalarımızı da görelim. Buyurun.
Evet, şimdi geldik e, karavanımızın banyo tuvalet bölümüne. Yine banyomuzda tuvaletimizdeki lavabomuz, e, gördüğünüz gibi el yüz yıkama lavabomuz. Burada da aynı şekilde basınçla çalışan e, ve ev tipi bataryayla çalışan bir su sistemimiz mevcut. Çok rahat bir şekilde işte elimizi altında elimizi yüzümüzü yıkayabiliriz. Aynı zamanda hareketli başlıklı istediğimiz tarafa oynatabiliriz. Gelelim duşumuza ve duş başlığımıza. Şöyle duşa girdik. Üstümüzü de çıkartalım bari. Bunu neden yapıyorum? Birincisi karavanın içi sıcak. İkincisi de e, duşumuzun ne kadar geniş olduğunu da görülmesini istiyorum. Burada duş başlığımıza gelelim. Görüldüğü gibi şurada iki tane delik mevcut. Yine basınçla çalışıyor. Ve biz suyu açtığımız zaman duş başlığımızdan fıskiyeli bir şekilde buradan emdiği havayla birlikte zenginleştirerek suyu bize veriyor. Neden bu şekilde suyu zenginleştiriyor? Çünkü daha az suyla daha çok yıkanma imkanı veriyor. Yani evet, e, kamptaysak, e, şehir şebekesinden City Water'ımızla su alıyorsak bir problem yok. Ama eğer dağdaysak, yayladaysak, doğadaysak o zaman daha az suyla daha çok kullanım imkanı sunuyor duş esnasında. Bir diğer faydası da gördüğünüz gibi başlığımızın üstünde suyun çıkmasını yarayan delikler mevcut. Eğer bunun içerisinde su kalırsa e, orada kalan su içindeki kireç zamanla orada sertleşerek bu gözenekleri tıkıyor. Bizim başlığımızda buradaki delikler sayesinde biz suyu kapattığımız zaman bu sefer bu başlık içerisindeki su buradaki delikten geri akarak boşaltmayı sağlıyor ve başlık içerisinde sürekli içi boş kalarak kireçlenmeyi engellemiş oluyor. Evet, açıyorum suyumuzu. Gördüğünüz gibi zengin bir su akıyor. Ve kapattığımız zaman şuraya lütfen deliklere iyi bakın. Bu deliklerden de suyu geri vererek tamamen başlığın içerisinde su kalmasını engellemiş oluyor. Evet arkadaşlar, karavanımızın içerisindeki mutfağımızdaki bataryamızı, su sistemimizi, e, el yıkamak için banyo tarafında, W C tarafında bulunan lavabomuzdaki su sistemimizi ve duş başlığımızın nasıl çalıştığını, prensibinin ne olduğunu, basınçla çalıştığını ve bu basınçla çalışmanın avantajlarının ne olduğunu, yani switch barındırmadığını, ev tipi musluklar kullanılabildiğini Ve bu sayede de altyapının da ona göre basınçla çalışan bir altyapı olduğunu anlattık. Depoya ihtiyacımızın olmadığını ve depodan çok daha fonksiyonel bir sistemimizin bulunduğunu belirttik. Şimdi isterseniz dışarıya çıkalım. Hem City Water'ımızın nasıl monte edildiğini, nasıl kullanıldığını, hem de Aquaroll sistemimizin, Aquaroll bidonumuzun nasıl fonksiyonel bir şekilde bize hizmet ettiğini ve nasıl kullanıldığını, dalgıç pompamızın nasıl çalıştığını sizlere gösterelim. Hadi buyurun dışarı çıkıyoruz o zaman. Evet arkadaşlar, Bailey karavanlarımızın içerideki e, batarya sistemini, lavabo sistemini, musluklarımızın nasıl çalıştığını, e, nasıl fonksiyonel olduklarını gördük. Şimdi e, bu su sistemimizin altyapısı hakkında bilgi vermek istiyorum. Temelde burada görüldüğü gibi üç dört parçadan oluşuyor. Bunlardan bir tanesi City Water hortumumuz ve bir diğeri de Aquaroll bidonumuz. Ben öncelikle City Water hortumumuzdan başlayayım. Burada görmüş olduğunuz şu başlık sayesinde bu hortum direkt City Water yerine geçiyor. Bütün e, fonksiyon bu başlığın içinde gizli. Buyurun şimdi nasıl e, montaj edildiğini ve nasıl kullanıldığını gösterelim. Evet. Burada bir e, yuvamız var, su yuvamız. Gözüktüğü gibi. Slide e, out kapaklı. E, bu su yuvamızın iki tane fonksiyonu var. Yani hem City Water girişini hem de normal zamandan depodan beslenme girişini tek e, yuvadan e, hallediliyor. Bu gördüğümüz City Water başlığımızı buraya oturacak şekilde takıyoruz ve kilit olarak da başlığı tık yapıncaya kadar üstüne indiriyoruz. Daha sonra hortumumuzu açalım. Hortumumuzun gamını alalım şu şekilde. Evet. Hortumumuzun gamını aldıktan sonra gördüğünüz gibi başlığı var. Kolay açılıp kapanması için. Bu başlık sayesinde diğer bir hortuma daha, herhangi bir X hortuma daha ilave ederek istediğimiz metrajlarda uzatabilme şansımız var. Burada musluğumuza bunu takıyoruz. Taktıktan sonra suyumuzu açınca Görüldüğü gibi şu anda karavanımıza City Water, yani şehrimizin şebeke suyu kesintisiz olarak ulaşmış durumda. Evet, City Water'ımızı bağladıktan sonra çeşmemizden suyumuzun kesintisiz bir şekilde nasıl geldiğini hep birlikte görelim. Buyurun. Evet. Ev tipi musluğumuzda şu anda City Water sayesinde suyumuz kesintisiz olarak gelmiş durumda. Bakın, daha önce de söylediğim gibi herhangi bir switch yok. Bir çıt çıt sesi yok. Ve musluklar tamamen ev tipi musluk. İçleri demir, krom kaplama. Şu anda City Water'ımız sayesinde kesintisiz bir şekilde istediğiniz kadar şebekede su devam ettiği sürece siz de burada suyunuzu kesintisiz bir şekilde kullanabilir durumdasınız. Şimdi ne dedik? İki parçadan oluşuyor dedik. İkinci parçaya geçelim. Yani Aqua Roll kısmına geçelim. Buyurun. Evet. City Water sistemimizi nasıl kolay bir şekilde monte edildiğini, nasıl çalıştığını, kesintisiz bir şekilde suyu nasıl verdiğini ve pratikliğini gördük. Şimdi ikinci versiyonumuza geçelim. Bu da e, ikinci versiyonumuz nedir? E, bir karavan kampında veya e, şehir şebekesine bağlı bir su kaynağının yakınlarında olmadığımız durumlarda, yani doğadayız, herhangi bir yerdeyiz. O zaman da Aqua Roll bidonumuzu kullanacağız. Bu bidon da çok pratik bir bidon. kırk litre hacminde ve iki üç parçadan oluşuyor. Bunlardan bir tanesi şu şekilde alüminyum demontable çekme kolu. Burada hemen göstereyim. Şu şekilde montajını yapıyoruz kolun. Bu bir kere yapacağız. Kamp esnasınca bu zaten kurulu duracak. Bu tarafını da takıyoruz. Evet, bu sayede görmüş olduğumuz bidon şu şekilde taşımak değil, çekmek şeklinde kullanılabilir hale geliyor. Evet, artık bidonu taşımamıza gerek yok. İstediğimiz gibi çekerek veya iterek kullanabilir bir duruma geldi. Biraz sonra e, ikinci dalgıç pompamızı, yani bidondan su kullanabilmemiz için gerekli olan dalgıç pompamızı monte ettikten sonra bidonumuzla e, hemen yakın bir yerdeki su kaynağından su doldurmaya gideceğiz.
Bakın dikkat ederseniz hiçbir şekilde taşımıyorum. Evet, Aquaroll bidonumu çekerek taşımadan, yani kırk litre su kırk kilo yapıyor. Artı bidonun ağırlığını yüklenmeden çekerek getirdim buraya kadar ve şimdi su dolduracağım. Bu arada tabii Çatalca Karavan Kampı'ndayız. Kampımızda her yerde e, W C'ler, duşlar olduğu için çok da uzağa gidemedik. Hemen yakında bir yerden yine su alıyor oluyoruz. Evet. Şimdi Aquaroll bidonumuzu dolduracağız. Bu şekilde dolduruyoruz. Bu tabii şu anda hala kampta olduğumuz için yine bir su kaynağı var. Musluk var daha doğrusu. Oradan dolduruyoruz. Ama e, şu yardımcı hortum işte bir yaylada olabiliriz. Biliyorsunuz yaylalarda e, bir çeşme vardır ve çeşmenin altında da bir yalak vardır. Hayvanlar su içsinler diye. E, orada çeşmeden su çok yavaş bir şekilde akar. E, onun akmasına ve oradaki suyun e, hortuma rahat dolmasına yardımcı olması için şu şekilde bir ağzı var. Dolayısıyla her türlü kaynaktan kolaylıkla beslenebiliyor. Hatta derelerin kenarında böyle su kaynakları olur toprağın içinden çıkan. Onlara bile e, bir küçük bir odun tahta parçasının içine oyarak, yalak yaparak yine rahat bir şekilde dolmasını sağlayabilirsiniz. Yardımcı hortumumuzu monte ettikten sonra dikey durumdaki üst kapağımızı kapatıyoruz. Bidonumuzu, Aquaroll bidonumuzu kolayca yuvarlanma pozisyonuna getiriyoruz. Ve çekme kolumuzu şuradaki yuvalarına monte ettikten sonra görüldüğü gibi bakın burada püf noktası şurası. Normal bir bidon olduğu zaman bidonu tutup kaldırmamız gerekiyor ve bütün yükü vücudumuza almamız gerekiyor. Fakat burada kaldırmıyoruz, çekiyoruz. Görüldüğü gibi dolu olan bidonumuz hiçbir kuvvet uygulamadan, daha doğrusu çok az bir çekme kuvveti uygulayarak her türlü zeminde çok rahat bir şekilde ilerleyebildiğinizi görüyorsunuz. Hadi paşa, hadi gel. Hadi oğlum.
Evet. Aquaroll bidonumuza suyumuzu doldurduk. Çok rahat bir şekilde çekerek karavanımızın yanına kadar geldik. Çekme kolunu söküyoruz ve bidonumuzu dikerek hazır hale getiriyoruz. Şimdi sistemimizde görüldüğü gibi City Water hortumumuz takılıydı. Musluğumuzu kapatıyoruz. Üst kapağımızı açarak alttan da e, tutma kollarına bastırarak görüldüğü gibi City Water başlığımızı devre dışı bırakıyoruz. Bunu böyle koyalım. Şimdi bu sefer neyi kullanacağız? Bu sefer yine sistemimiz full basınçla çalıştığı için basınçla çalışan e, dalgıç pompa sistemimizi kullanacağız. Burası bidonun kapağına kapanarak içine toz girmesini, herhangi bir şey düşmesini engelliyor. Dalgıç pompamızı sarkıttık. Kapağa gelecek başlığımızı da kapattık. Yine aynı başlık ama bu sefer içinde basıncı düşürücü City Water yok. Direkt pompanın gücüyle yine taktık, ittirdik. Ve şu anda Aquaroll bidonumuz, yani doğadayken kullanacağımız bidonumuz devrede hazır vaziyette. Ee, çok rahat bir şekilde yine musluğumuzu açtığımız zaman suyumuzun e, tazikli ve güzel bir şekilde geldiğini hep birlikte göreceğiz. Buyurun bakalım. Buyurun. Evet. Biraz önce gösterdiğim gibi City Water sistemimizi söktük. Çok kolay bir şekilde doğada, dağda, bayırda kullanacağımız dalgıç pompayı monte ettik. Şu anda dalgıç pompa e, şalterimizden de elektriğini verdikten sonra çalışmaya hazır durumda. Ve musluğumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi yine suyumuz akmakta. Burada bir toparlayacak olursak, özetleyecek olursak iki tane sistemimiz var. Bir tanesi hortuma bağlı City Water'lı hortumumuz. Bunu ne zaman kullanıyoruz bunu? Kamplardayken, şehir şebeke suyu yanımızdayken kullanıyoruz. Hortumumuzun boyu yedi metre.
Ama o pratik açma kapama uçlarını, jackları e, monte ederek istediğimiz kadar uzun hortuma monte edip istediğimiz kadar uzunluktaki mesafeden hortumla e, karavanımıza kesintisiz şehir şebeke suyunu getirebiliyoruz. Onu pratik bir şekilde söküp çıkarttığımız zaman da eğer dağda bayırdaysak, işte arazideysek bir su yalağından veya bir su kaynağından, pınardan su alacaksak o zaman da ne yapıyoruz? E, Aqua Roll bidonumuz sayesinde e, uzak mesafedeki su kaynağından su getirirken suyu taşımadan, e, kaldırmadan çekerek, sürükleyerek getiriyoruz pratik bir şekilde ve e, suyumuz buraya Aqua Roll bidonumuzda geldikten sonra da dalgıç pompayı aynı başlığa monte ederek e, görüldüğü gibi çok rahat bir şekilde suyumuzu elde edebiliyoruz. Böylelikle arkadaşlar karavanımızda bir deponun yer işgal etmesini ortadan kaldırıyoruz. E, genellikle bu bidonlar ön tarafta koltukların altında oluyor su depoları. Bunların e, trafik esnasında, seyir esnasında acil durumlarda tehlikeli kritik rol oynamasının önüne geçmiş oluyoruz. E, hem hacim kazanıyoruz hem de çok pratik bir şekilde suyumuzu kullanmış oluyoruz. Bir arkadaşımız şöyle bir şey söylemişti. O da çok e, dikkat çekici bir şey. Tabii ki ister istemez e, bunu sürekli düşünüyoruz. Dedi ki mesela yolda giderken işte şehirler arası seyahat ediyoruz. İstanbul'dan çıktık, Antalya'ya gidiyoruz. Uzun yoldayız ve gece yorulduk. Bir yerde mola vermemiz gerekti. Dinlenmemiz gerekti. Karavanımıza gireceğiz. Ne yapacağız? Tekrar o Aquaroll bidonu çıkartıp oradan bir su mu bulacağız? Veya işte hortumumuzu gidip bir çeşmeye mi bağlamak zorunda kalacağız? Hayır arkadaşlar. O da çok basit. Ee, istediğiniz herhangi bir yerde herhangi bir benzinciye girip beş litrelik bir damacana su aldığınız zaman dalgıç pompamızı onun içine sarkıttığınızda yine size e, kesintisiz suyu verecektir. E, o ihtiyacınızı gördükten sonra da e, şeyimizi, dalgıç pompamızı çıkartıp karavanınıza koyarak e, çok rahat bir şekilde ister işte dinlenirsiniz, ister karavanınızda vakit geçirmeye devam edebilirsiniz. Bu şekilde baktığımız zaman gerçekten çok pratik, çok kullanışlı, çok rahat e, ve e, kesintisiz, yani e, bozulmalara, arıza yapmalara mahal vermeyen, işte switch olmadan e, ev tipi bataryaların kullanımına uygunluk veren bir sistemi e, sahip olmuş oluyorsunuz, kullanmış oluyorsunuz. Bu açıdan da e, her zaman dediğimiz gibi Go Bailey, Go Safely, sadece e, güvenle ve huzurla değil, aynı zamanda da fonksiyonellikle, işlevsellikle su sisteminizi kullanmış oluyorsunuz. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere. Ee, eğer konu hakkında sorularınız olursa memnuniyetle cevaplamaya hazırım.
E, ben kendim de kullandığım için avantajlı bir sistem olduğuna inanıyorum. O yüzden de böyle gönül rahatlığıyla ve severek anlatıyorum. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.